Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine hep birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Bayağıdır Minecraft oynamıyordum arkadaşlar. Özlemişsiniz umarım beni. Ben sizi çok özledim. Bakalım Samet ne yapıyor arkadaşlar. Samet'le de bayağıdır görüşemiyoruz. Dediğim gibi Minecraft'a girmediğim için Samet'le de bayağıdır görüşemiyorum. Bakalım Samet nerede, neler yapıyor göreceğiz arkadaşlar. Burada benim bir evim vardı biliyorsunuz arkadaşlar ama benim bu evimi artık köylüler bastı arkadaşlar. Baksanıza. Köylüler burada benim sandıklarıma böyle bir şeyler koyuyorlardı ama artık koymuyorlarmış. Burada böyle arkadaşlar Allah sandıklarıma dostlarım böyle havuç patates falan koyuyorlardı. Ben de neyse kullansınlar dedim. Sonuçta köylüler de benim arkadaşım. Evim onunla, benim evim onların evi. Neyse. Merhaba golem. Ne istiyorsun? Neyse arkadaşlar, bunlar da golemleri de biliyorsunuz bizim köyümüzün koruyucuları. Neyse şimdi arkadaşlar bugün dediğim gibi bayağıdır Samet'i görmüyorum dostlarım. Bir önceki videomuzda burada 1000 tane yağmacıyla kapışmıştık arkadaşlar. O videoyu da izlemeseniz mutlaka kanalıma gidin ve izleyin arkadaşlar. Bakın burada 1000 tane yağmacıyla kapışmıştık. Orada da dövüşmüştük, bir şeyler yapmıştık. Hatta başarılı olmuştuk diye hatırlıyorum arkadaşlar ama siz de dediğim gibi izlemediyseniz kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Acaba şimdi Samet nerede? Evet arkadaşlar, Samet'i biliyorsunuz her videoda arıyoruz arkadaşlar. Samet bir şekilde hiçbir yerde durmuyor. Hep geziyor arkadaşlar, bir şeyler yapıyor. Minecraft'ta pro olmayı deniyor. Noob Samet pro olmaya çalışıyor arkadaşlar. O yüzden Minecraft'ta sürekli bir şeyler yapıyor. Ama şu an nerede acaba? Samet. Samet ne? Kedi. Merhaba kedi. Samet'in nerede olduğunu biliyor musun? Hey pisi pis. Aa Samet. Samet ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Aa Samet. Arkadaşlar.
Ana, hoş geldin.
Merhaba Samet. Ne haber?
Merhaba.
Nasıl?
İyiyim, senden ne haber?
İyi ya, bayağıdır görüşemiyorduk Samet. Ne oldu ya? Nasılsın lan? Neler yaptım ben yokken?
Valla ne yapayım işte. Farm yapıyoruz öyle.
Farm mı yapıyorsun?
Tarlamsı.
Oo, tarlaya mı başladın Samet? Aa yağmur yağdı.
Ana.
Aa Samet, bu yağmurun neden yağdığını biliyorsun değil mi?
Yok artık.
Hatırlıyorsun. Arkadaşlar eğer videomu beğenmezseniz böyle yağmur yağıyor. Siz videomu beğendiğiniz zaman yağmur duruyor arkadaşlar.
Ana. Allah Allah.
Hadi test edelim. Videomu beğenin. Bakın.
Şuna bak. Ana.
Gördünüz mü?
Durdu vallahi.
Yağmur duruyor Samet. Oldu oldu vallahi arkadaşlar. Siz videomu beğenince böyle yağmur duruyor. Neyse şimdi Samet ne dedin sen, buraya tarla mı yapıyorsun?
Baksana.
Oha.
Tarla yapıyor.
Oo, ekinlerin büyümüş bile Samet bazıları, baksana.
Evet.
Burada ne var?
Bereketli.
Karpuz mu bu Samet?
Karpuz.
Sopa mı diktin buraya?
Ne sopası bu karpuz böyle.
Hani nerede karpuz? Ben karpuz göremiyorum Samet. Arkadaşlar burada karpuz, Samet yalan söylüyor. Nerede burada karpuz?
Ya büyüyecek büyüyecek abisi.
Ha daha büyümedi mi? He, o zaman tamam Samet ben...
Mevsimin değil daha.
Mevsimi de mi var bunların ya?
Tabii.
Neyse Samet,
Biraz daha ısınması lazım havanın.
şey diyeceğim. Ben daha önce hiç tarla yapmadım Samet. Bana tarla yapmayı öğretir misin? Birlikte tarla yapsak ya şimdi burada.
Nasıl ya? Hiç yapmadın mı?
Ben yok, daha önce hiç tarla yapmadım Samet. O yüzden bana burada tarla yapmayı öğret. Ben de sana yardım edeyim Noob Samet.
Şimdi şu anda noob olan sen oluyorsun biraz yani öyle.
Hayır, noob olan ben değilim Samet. Ben sadece daha önce hiç denemedim. Şimdi deneyeceğim ve hemen öğreneceğim.
Allah Allah.
Pro olacağım hemen.
Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım bana biraz tarla yapmayı öğret Samet. Ben bilmiyorum tarla yapmayı Samet.
Şimdi bak. Tarla için ne lazım önce?
Su.
Evet.
Samet demiştim sana pro olacağım demiştim.
Sonra
Su lazım tarla için. Başka?
suyu koyduk böyle.
Onu... Tamam.
Sonra yanındaki toprağı böyle çapayla pat yapıyoruz.
Aa, çapayı bana da açsana Samet. Benim çapam yok. Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim. Çapayı bana yolla.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Şimdi bununla burayı böyle kazacak mıyım?
Sonra üstüne
Hop! Aa, Samet! Çok çabuk öğreniyorum baksana.
ha, aferin be. Hey maşallah.
Bak burayı da yapacağım bak. Hop. Peki burayı yaparsam ne olur Samet?
Ana.
Eğer burayı kazarsam da olur mu?
Ama şimdi bak. Bunun böyle ıslanması lazım. Gel bak. Bu kuru.
Aa, bunlar ıslanmış ama o nasıl?
Bu ıslak.
Bu nasıl ıslanacak Samet? Bunun etrafında hiç su yok ki. Samet? Arkadaşlar Samet küstü. Samet? Samet'in sesi gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer şimdi buradaki topraklar ıslanıyor ama buradaki toprak ıslanmıyor. Neden ıslanmıyor? Çünkü su yok. Samet buraya su...
Hello.
Ne oldu Samet sana az önce?
Mikrofonum bozuldu.
Ha anladım. Tamam. Aa Samet kurudu.
Evet. Su yok çünkü.
Niye öyle oldu? Su yok çünkü. Ha, su koy bakayım.
Şimdi yok.
Şimdi yaparsam. Şimdi ıslanacak mı Samet?
Evet.
Hadi bekleyelim biraz arkadaşlar. Ben bunu beklerken siz de hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olsun ve videoyu beğensin. Hadi bakalım. Hadi ya bu da amma ıslandı. Ne kadar sürecek bu Samet? Islanmasını istiyorum hemen.
Bilmiyorum ki.
Hemen ıslansın.
Topraktan toprağa değişiyor.
Sonra buraya buğday ekeceğim. Samet tohum böyle mi ekiyoruz?
Hayır.
Nasıl ekeceğiz?
Tıklayacağım.
Tıklayacağım mı?
Öyle değil.
Ama olmadı Samet.
Aman Allah'ım.
Niye böyle oluyor ya? Bir tane daha deneyeceğim. Hatta böyle 4 tane, 5 tane, o bir sürü.
Değil mi?
Ok Samet pro olacağım. Şimdi bunların ıslanmasını mı bekleyeceğim ben?
Evet.
Hadi ama ıslansınlar artık Samet. Çok sabırsızlandım, çok heyecanlandım. Artık bunlar ıslansın ve ben buğday ekmek istiyorum Samet.
Hadi ya.
Hadi ya ıslansınlar. O zaman Samet bunlar ıslanırken biz de koşu yarışı yapalım mı? Aa ne yaptın Samet? Samet ne yaptın? Böyle ıslanmaz ki bunlar.
Bak.
Hayır, bunlar ıslanırken biz de koşu yarışı yapalım, gel. Şimdi buradan bizim yağma şey vardı ya. Benim evime ilk giden kazanır Samet. Ama koşacağız, tamam mı? Uçmak yok.
Tamam.
Tamam, 3, 2, başla.
2, 1, başla.
Başla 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 başla. Samet hadi bakalım, birinci kim olacak Samet? Arkadaşlar birinciye, aa Samet hile kullanıyor. Samet öyle toprak yok, sadece koşacağız. Uf be Samet.
Tamam tamam.
Hile kullanmana rağmen seni geçtim ha. Birinci oldum arkadaşlar.
Of ya.
Huhu! Birinci oldum arkadaşlar. Noob Samet'i geçtim. Olsun Samet, belki bir gün sen de beni geçersin. Hazır buraya gelmişken gece oluyor. Bence uyuyalım, uyanalım.
Evet.
Sabah da şeye gideriz. Neydi onun adı ya? Tarlamıza gideriz Samet. Artık ben de bir tarlacı oldum. Tarlacılara ne denir Samet?
Çiftçi.
Ha çiftçi, pardon. Çiftçi oldum arkadaşlar ben de. Hadi Samet koş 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 koş, acele et. Samet çok yavaş koşuyorsun ya. Arkadaşlar ben adeta Sonic gibi. Aa! Samet ne yaptı ya? Adeta Sonic gibi koşuyor.
Aa,
Aa! Gene birileri videomuzu beğenmedi Samet.
aa. Bereket yağıyor. Tarla biraz ıslansın.
Bereket ama videomuzu beğenmediler Samet.
Bak yağmur gelince ıslanır.
Arkadaşlar. Islanır mı yağmur yağınca? Hadi bakalım. Ama bu ikisi hala ıslanmamış Samet, neden? Neyse bu ıslananları ekeyim o zaman ben de. Ne dersin? Öyle olmaz ki Samet bu. Ben bunları ekmeye karar verdim. Oha! Başarım kazandım Samet.
Aa, ne güzel.
Evet. Başka ekebileceğim bir şey var mı? Bu iki yere ben başka bir şey ekmek istiyorum. Şey var mı şey? Patates. Ben patatesi çok severim arkadaşlar. Siz de patatesi sever misiniz? Ben patatesi çok severim Samet. Patatesin var mı Samet? Buraya da patates ekmek istiyorum. Merhaba Bay Golem. Bay Golem.
Patatesim yok.
Nasıl patatesin yok? Köylülerden ödünç alsak hiç kimse de patates yok mu? Ben patates ekmek istiyorum Samet.
Havucum var.
Hayır, ben patates istiyorum Samet. Köylerde hiç patates yok mu ya? Ulan kocaman köyde patates olmaz mı arkadaşlar? Bir tane patates istedim sadece. Samet bana patates bul. Ya buralarda hiç patates yok Samet.
Buldum buldum.
Bana patates bul. Birinden...
Buldum buldum.
Ha buldun mu?
Evet.
Nasıl buldun Samet ya?
Köylü arkadaşım verdi.
Ha tamam, bana iki tane patates atar mısın? Oha! Samet bir sürü patates varmış ya.
İşte köylüler de var.
Oo. Tamam güzel arkadaşlar, çok mutlu oldum. Şimdi bunları ekeceğim. Oo burası da ıslanmış Samet. Hadi buraya da havuç ekelim.
Bak bakayım.
Hadi buraya da sen havuç ek. Ben buraları patates ekeceğim. Sen de buraya havuç ek. Oha! Oo! Ne ya? Ne yaptın?
Kemik tozu.
Kemik tozu da ne Samet? Kocaman oldu ya. Büyüdü mü şimdi bu?
Evet.
Kemik.
Üstüne basınca.
Oo Samet! Patateslerim hemen büyüdü. Bunlar büyür mü?
Tabii.
Bunlar da büyüdü. O zaman Samet burası da büyüsün. Buraya da karpuz ekelim. Peki bana karpuz tohumun var mı Samet?
Var var.
Tamam, bana karpuz tohumu at.
Onları bulalım mı ya?
Burası da ıslansın arkadaşlar. Orası da ıslandığı gibi oraya bir tane karpuz. Bu karpuz tohumu mu Samet?
Evet.
Karpuz çekirdeğine benziyor sanki.
İşte ekiyorum onu.
Ha, bunu ekeceğim sonra karpuz mu çıkacak?
Tabii.
Oha arkadaşlar, bu çiftçilik ben düşündüğümden de çok eğlenceliymiş. Çok da güzel, çok hoşuma gitti Samet. Ben artık en pro çiftçi benim arkadaşlar. Sadece buralar biraz yavaş ıslanıyor ya. Bu biraz daha hızlı ıslansa çok güzel olabilir aslında Samet. Ne yapıyorsun Samet?
Çiftçi.
Çiftçi. Aa, burası da ıslandı Samet. Hadi bakalım.
Ana.
Hop, bunu da koyacağım. Sonra bunu da büyüteceğim. Hop hoppa. Şimdi karpuz, hadi karpuz çıksın Samet. Benim canım çok karpuz istedi arkadaşlar ya. Of ya. Karpuz karpuz Samet. Karpuz çıksın, karpuz. Karpuz yiyelim seninle.
Olur.
Hadi ya, karpuz çıksın. Burada bekleyeceğiz mi öyle Samet sahip karpuzun çıkmasını ya?
Ana.
Aa, senin karpuzun çıkmış Samet.
Bak.
Oha, kırsana onu. Hadi karpuz yiyelim.
Ama şu an gelmez.
Ne? Sen onu kır, hazırla. Ben köyden bir şey alacağım. Ve bıçak al. Ne karpuz da ne yenir ki Samet?
Peynir.
Peynirimiz var mı ki Samet? Bak benim hiç peynirim yok.
Benim de yok.
O zaman sadece karpuz yiyelim.
Karpuz hazır.
Tamam, ben geliyorum o zaman, sadece karpuz yiyelim Samet. Sonra oha, bana da ver Samet. Huhu. Oha, bir sürü karpuz almış. Tamam Samet, bu kadarını yemem. Oo arkadaşlar, karpuz yedim mis gibi, çok da tatlıymış.
Ana.
Aa, benimki de büyümüş.
Benimki de çıkmış.
Oha Samet.
Baksana.
Çok güzel olmuş hem de. Oha arkadaşlar, ben bu çiftçilik işini öğrendim ya. Çok da hoşuma gitti. Neyse Samet, bence bu kadar çiftçilik yeter bugün. Gel videomuzun sonuna gelelim. Ondan sonra da bakarız artık, bilmiyorum. Sonra başka bir şeyler oynarız belki.
Tamam.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün Samet'le birlikte çiftçi olduk arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız bilmiyorum. Oyunu kaçırmamak için kanalıma abone olun ve videomu izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Samet video like atsınlar söyle, sonra da görüşürüz de kapatalım videoyu.
Arkadaşlar bir like füzesi bekliyorum. Füze. Böyle atom bombası gibi bir şey.
Oha Samet. Tamam olur arkadaşlar, like bize satmayı unutmayın.
Ve görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Huhu.
Bum bum.